Merhaba, iki bin on üçün bu ilk programımda yeni yılınızı kutlar, her yönden çok verimli, çok mutlu bir yıl geçirmenizi temenni ederim. Bazı kişiler farklılıklarıyla hemen her yerde ön plana çıkarlar. İşte bugünkü konuğum bu enteresan kişilerden biri olan ilişkiler uzmanı ve yazar Seda Diker. Sedacığım, değişik bir yaşamınız olmuş. Aslında bankacıyken bir olayların sonucunda ilişki koçluğuna ve yazarlığa başlamışsınız.
Evet. Evet, Boğaziçi Üniversitesi ekonomi mezunuyum ben aslında. dokuz yıl bankacılık yaptım. Ee, evliydim o zaman. Fakat çocuk sahibi olmak istiyorduk biz. Bir türlü olamadık. Çok uzun denemeler yaptık. Doktorlara gittik. altı tane tüp bebek, bir sürü ameliyatlar. Olamadı ve dediler ki artık hani sen deneme istersen, şansın artmayacak bundan sonra. Ben de ne yapabilirim diye düşündüm. Hani depresyona mı gireyim? Giremedim. <laughs> Kendimi böyle yatıramadım yataklara. En güzeli dedim belki bilinçaltıma da bir baktırayım veya başka bir sebep olabilir. Araştırdım ve gerçekten o dönemde Türkiye'de bu işleri yapabilecek biri olmadığı halde yurt dışından hocalar gelmişti. Tesadüf önüme geldiler. Biraz yardım aldım. Sonra tekrar tıbba başvurdum. Hazır olduğum zaman. E, yedinci tüp bebek denememde de hamile kaldım. Oğlumu doğurdum. Bu çok uzun bir serüven oldu benim için. Ruhsal bir serüven aynı zamanda. Çok hoşuma gitti. Yani hayatta.
Kendini inandırdın yani. Nasıl kendini inandırdın başarılı olacağına?
Tabii.
Orası önemli.
Tabii tabii. Yani aslında bilinçaltımda kökte korkularım vardı. Ben yeterli bir kadın olamam. Anne olursam dişiliğim elimden gider gibi. Ya da dişiliği ve hamileliği erdemli saymayacak bir takım olumsuz inanç kalıplarım varmış. Çocukluktan, bebeklikten gelen.
Evet, bunu nasıl tespit ettin?
Bunlar çok enteresan. Regresyon denen çocukluktaki anıları bilinçaltının kapağını açıp çocukluktaki anıları bize hatırlatan Belli egzersizlerden geçtim. Şöyle bir sahne hatırladım. E, komik aslında. Böyle e, annem, babam, ben, ablam Türk filmi seyrediyoruz. Bir Türk filmi var. İşte başrol oyuncusu hamile kalmış ama evlilik dışında. Herkes yüzüne tükürüyor. O tükürüyor, bu tükürüyor. İşte bağırıyorlar, hakaret ediyorlar falan. Ben üç yaşındayım o zaman. Onlar bağırdıkça ben korkuyorum. İçime kapanıyorum ve gerçekten hamileliğin, tabii o zaman evlilik nedir bilmediğim için, mantığım açık olmadığı için beni koruyamamış. Evliliğin bilemediğim için hamileliğin kötü bir şey olduğunu algılamışım. Ve bunu yazmışım. Bilinçaltı böyle kodlamalar yaparsa hormonları bile etkileyebiliyor maalesef.
Üç yaşındayken o filmden etkilenip böyle bir durum yaşamışsın.
Bunlar fark et. üç yaşındayken. Evet. Evet. Sonuçta bu kalıplarımı, olumsuz düşüncelerimi dönüştürmek için bir buçuk yıl çalıştım ben.
Yani sana şöyle bir kodlama verilmiş, asla hamile kalmamalısın.
Kalmamalısın. Ben de dinlemişim. <laughs>
Bu serüvenlerden geçtikten sonra bankacılıktan vazgeçip bu konuda eğitim vermeye karar verdi.
Evet. Evet, aslında tam ben hamile kaldım. Bütün ailemiz mutlu oldu. Ee, nihayet torun göreceğiz diye. Tam o sırada eşimin işi nedeniyle biz Brüksel'e taşındık. Doğumumu da ben orada yaptım ve orada aslında e, her hafta evimi açıyordum. Meditasyon, yönlendirmeli meditasyon, konuşmalar, haftada bir böyle toplantılar düzenliyordum. Ama sonra New York'a taşındık biz. New York'a taşınınca ben bilinçaltını kendim okuyup öğrenmek istedim. Ve bu işin okuluna gittim. İki yıllık klinik hipnoz eğitimi aldım. Klinik hipnoz çok enteresan bir konudur. Çocuklardan tutun da her alanda çalışabilirsiniz aslında. Ve ondan sonra regresyon ve parti terapi diye iki yıl daha eğitim aldım ve toplam dört yıla tamamladım. Bu arada da kanser ve e, tüp bebek hastalarıyla yurt dışında New York'ta çalışmalar yaptım. Biliyorsunuz orada tamamlayıcı tıbba yardımcı olduğu için bu konular çok seviliyor.
Evet.
Ben de oldukça güzel çalışmalar yaptım.
Türkiye'ye dönünce kadın erkek ilişkileri üzerine çalışmalara başlamışsın.
Evet, Türkiye'ye epey uzak kaldıktan sonra döndüğümde e, şunun farkına vardım. İlişkiler çok yozlaşmıştı. Kadınlar da erkekler de mutsuzdu, birbirinden şikayetçiydi. Daha çok bana o konuda başvurular geldi ve ben hakikaten ilişkilere odaklanmaya başladım ve bir şey keşfettim. Kime aşık olacağımıza bilinçaltımız karar veriyor. Bu şekilde ilişkilerin hani stratejik kısmını hiç yanılmadan, neredeyse hemen hemen hiç yanılmadan tespit edebilmeye başladık hanımlarla beraber.
Neye göre bilinçaltımız bu karar veriyor?
Şimdi bilinçaltımızda korkular var.
Ve biz zihnimizle bazılarını fark ediyoruz, bazılarını fark edemiyoruz. İlişkilerimizi etkileyen üç tane çok önemli korku var. Değersizlik bir tanesi. Biri kaybetme korkusu, yalnızlık, terk edilme korkusu gibi. Bir tanesi de yetersizlik ve başarısızlık. Bu daha çok erkeklerde var. Kaybetme korkusu kadınlarda, değersizlik her iki tarafta birden. Ve ben aşık olduğum zaman kalbimdeki sevgiyle aşık olmuyorum. Çok büyük bir korkum varsa dipte, korkuma göre aşık oluyorum. Bunu fark ettim. Şimdi korkuyla birisine aşık olduğum zaman aşk birdenbire aşk zannettiğim o heyecan çıkıyor çıkıyor yukarı, zamanla aşağıya doğru inmeye başlıyor. Bu kaçınılmaz. Şimdi ben bu aşağıya inişi nasıl yukarıda tutabilirizin üzerine odaklandım. Zaten stratejileri de bunun üzerine belirlemeye başladık. Diyelim ki babası annesini aldatmış ve bundan dolayı da çok üzüntü çekmiş bir anneyle büyümüş bir genç kız yetişkin bir kadın olduğunda çapkın erkeğe gider. Ve o çapkın erkeği kendisine, sadece kendine aşık etmeye çalışır. Aslında imkansızın peşine koşuyor. Ve kendisine güven veren, ben ömür boyu senin olacağım diyen bir erkeğe de aşık olamıyor, elektrik alamıyor bir türlü. Halbuki mantıken öbürünü tercih etmesi lazım. Biz bunların çözümünü sağlayabiliyoruz. Çünkü bilinçaltında aslında babayı anneye aşık etmeye çalışıyor. Bilinçaltı beş yaşındaki çocuk kıvamında kalıyor. Ve hala beş yaşındaki çocuk babayla uğraşıyor aslında. Biz babayla problemini çözersek çapkın erkeklerden etkilenmemeye başlıyor kadın.
Peki doğru seçimi yapabilmesi için hem kadınların hem erkeklerin en önem vermeleri gereken şey ne burada?
Şimdi normalde erkeklerin yetersizlik ve başarısızlık korkusu vardır. Malum Türkiye'de son dönemde en büyük problem güçlü kadınlar ve güçlü kadınların karşısında yetersiz hisseden, başarısız hisseden erkekler. Onlar da kendi güçlerini parayla veyahut da onları kontrol ederek, kısıtlayarak o güçlü kadını kontrol etmeye çalışan bir ilişki modeli var. Biz bunu engellemeye çalışıyoruz aslında. Bu mesela bir kolu bunun, bu problemin. Erkeğin yetersizlik ve başarısızlık korkusunun üzerinde çalışması lazım. Kadının üstünde değil. Kendini dönüştürecek. Kadın ise kaybetme korkusuyla yola çıktığı için yalnızlık korkusunu, tercih edilmeme korkusunu, bir daha hayran olabileceği, aşık olabileceği bir erkeğe rastlayamayacağım korkusunu silmesi gerekiyor.
Erkeği değiştirmek yerine.
Kadınla erkeğin birleşmesinden sonra sorunlar ne? Erkek ne bekliyor, kadın ne bekliyor? Erkeğin ne yapması lazım, kadının ne yapması lazım?
Bu kadınları memnun etmek mümkün değil diye bir laf var erkeklerin arasında. Hatta böyle bir kitap vardı galiba, bomboş kadınları mutlu etme sanatı diye. İçi boş çünkü mutlu olmaz zannediyorlar. Aslında doğru değil. Bir kadın için erkeğin yapması gereken şey çok basit. Bir ilişkide duygu vardır. Bu duygunun akışını sağlaması gerekiyor. Genelde duygu kadından erkeğe akıyor, erkekten kadına akamıyor. Orada bir tıkanıklık oluyor. Ve duygu akışını da erkeğin illaki her gün telefonla konuşup günde beş kere mesaj atması gerekmiyor. Ama kadının duygusal yaklaşımına aynı sıcaklıkta karşılık verebilmeyi öğrenmesi gerekiyor. Bu bir. İkincisi, kadına güvenli bir alan tutmayı bilecek erkek. Kadının morali bozulduğunda, çünkü duygusal yapısı kuvvetli kadının. Erkek o kadar duygusal değil, daha düz. İşte burada kadına o alanı güven vererek tutabiliyor olması lazım. Ben buradayım, senin arkandayım ve kadının erkeğe ulaşabiliyor olması lazım. Bunlar çok önemli. Kadınla erkek arasında hani alışveriş yok dedik. Biraz yetiştirilme tarzından demin bahsetmiştik. Türkiye'de kadınlar genelde vermek, taviz vermek, duygusal olarak veya maddi manevi yardım yapmak, alttan almak üzere yetiştirilir.
Evet.
Ama erkekler öyle değil. Oğlan çocuğu, kız çocuğu olan aynı aile kız çocuğuna diyor ki kalk kardeşine su ver. Kalk kardeşine yardım et. O erkek. İşte anne kız çocuğuna temizlikte yardım et diyor ama oğlunun meyvesini bile soyup dilimleyip önüne veriyor. Bu şekilde hatta, hatta kızına diyor ki sen bir tane erkek bulacaksın. İleride sadece ona aşık olacaksın, evleneceksin, ömür boyu bu adamla yaşayacaksın ve çocuk sahibi olacaksın. Beyaz atlı prens hayali kurduruyor. Ama oğluna diyor ki oğlum gez, toz, hemen evlenme. Hatta getirdiği gelin adaylarına anne bakıyor, bunu beğenmedim diyor. Bunu istemem diyor. Kızları harcamaya başlıyorlar.
Burada çok büyük bir yanlış eğitim var tabii anneler tarafından.
Tabii hem de aynı anne tarafından.
Evet.
Bu kadar olur ve bizim toplumumuz bu çocukların yetişkin olduğu dönemde kız çocuğunun neden evlenemediğini sorguluyor.
Evlenemez çünkü erkek zaten evlilik istemiyor ki, öyle programlanmadı o. Öyle yetişmedi. Şu anda korkunç bir rol değişimi var mesela. Eskiden neydi? Kızımızı işte ne doktorlar ne mühendisler istedi ama vermedik diyorlardı. Şimdi bir tane erkekle evlenebilmek için bir sürü kadın yarış yapıyor rekabette maalesef.
Evet. Peki bunun doğrusu nedir?
<laughs> Yani ben de bana hep söylüyorlar, benim oğlum var. Diyorlar ki Seda Hanım, sizin oğlunuz herhalde çok fazla kız adayı olacak etrafta. Tam bir erkek olarak yetişecek. Valla doğrusunu tabii pedagoglara sormak lazım, psikologlara sormak lazım. Fakat bilinçaltı açısından ya da yetiştirirken kız çocukla erkek çocuğun eşit olmasını sağlamamız gerekiyor artık. Erkeğe gereğinden fazla prim vermek, değer vermek aslında onun sorumluluk alamamasına sebep oluyor ileride.
Evet. Sorumsuz, çapkın erkekler çıkıyor böylece ortaya.
Aynen öyle. Evet, kadınlar acı çekmeye başlıyorlar.
Evet. Kadınla erkek birleştiği zaman nasıl bir duygusal alışveriş oluyor? Onun neticesinde kadının daha çok verdiği ve erkeklerin tamamen tersine davrandığı bir durum var. Bunu da izah eder misin lütfen Seda?
Evet. Evet, o kadar derin bir konu ki teşekkür ederim. Bunu hem romantik ilişki olarak da anlatabilirim. Bir de cinsel yaşamımızda bence iki tarafı da bilmekte fayda var.
Evet.
Bir kadın bir erkeğe bedenini açtığı zaman e, cinsel birleşme tamamen yaşanıyor ise erkeğin bilinçaltındaki bütün negatif kodlamalar ve korkular kadının bedenine yüklenir. Bundan biz haberdar değiliz, unutuldu artık. Genelde eğer hiç aşk yoksa böyle bir birleşmede o zaman erkek oldukça hafifler.
Hı hı.
Islıklar çalar ama kadın birdenbire ağırlık yüklenir. E ne oldu şimdi? Bir ağırlık geldi üzerime. Neden? Çünkü farkında değil aslında. Bilinçaltı bir takım olumsuz duygular yüklendi. Bunu adet dönemine kadar taşır kadın ve adet döneminde kendi duygusal sıkıntılarıyla beraber bu yüzeye çıkar. Bazen ağlayarak, kimi zaman başka türlü rahatlayarak bunu üzerinden atar ve dönüştürür. Kadın o yüzden erkeğin duygusal dönüştürücüsüdür aslında. Yani erkekte çok fazla duygu kuvvetli değil ama kadın dönüştürücü olarak ona bir hizmet veriyor. Bunun karşılığında da kadına borçlanır.
Yani erkekler bu durumda müthiş rahatlayarak kadına borçlanıyorlar aslında ve bunun bir karşılığını vermeleri lazım.
Evet. Evet, aynen öyle ve bu illaki para olmak zorunda değil ama maddi manevi Bir kadına verici davranmaya başlaması lazım. Onun duygusal ihtiyaçlarına bakması lazım. Onu koruyup kollaması lazım. Güven vermesi lazım. Belki fiziksel alanda da bir şeyler yapması gerekebilir. Bilmiyorum, belki maddi, onu iki taraf karşılıklı anlaşacak. Fakat kadının mutlaka erkekten geriye bir şey alması lazım.
O zaman bu daha önce konuştuğumuz kadın vermeye programlandı olayında kadın çok verici oluyor aslında hakikaten. Onun için karşıdan bir şey beklemesi normal.
Tabii tabii karşıdan bir şey beklemesi normal. Aileleri aslında buradan belki bilinçlendirebiliriz, mesaj verebiliriz. Kız çocuklarının sadece vermesi değil, geriye bir şeylerin alması da gerektiğini öğretmeleri gerekiyor. Maddi ya da manevi. Tabii bu arada oğullarına da bir kız, bir kıza, bir kadına neler verilmesi gerektiğini de öğretmeliler.
Kadın erkek ilişkisinde normal yaşamda duygusal alışveriş nasıl oluyor?
Şimdi normalde bir erkeğin dikkat etmesi gereken şey, kadına beklenti yaratıyorsa, hayal kurduruyorsa, bir söz vermişse bunları tutmadığı anda kadında duygusal anlamda boşluk hissi yaratılıyor. Bu sefer kadın ilişkiye bağımlı hale geliyor. Hele ki ayrılık dönemi, eğer ayrılmaları gerekiyorsa, erkek kadına ben artık senden hoşlanmıyorum bitti'yi yüz yüze gelip söyleyemiyorsa kadın bağımlı halde. Sürekli duygusal olarak kendi duygusal alanından enerji, yaşam enerjisi erkeğe geçer. Sürekli kadın erkeği beslemeye başlar. Ne oluyor biliyor musunuz? O kadının eğer cazibesi varsa kadın matlaşıyor, kimse ona bakmamaya başlıyor ama erkek birdenbire etrafında kadınlar türüyor. Onun şeytan tüyü oluyor birden. Herkes ona bakmaya başlıyor, peşinden koşmaya başlıyor. Veya kadının bereket ve bolluk enerjisi varsa, bu ona doğru akıyorsa erkeğin parası bollaşıyor, kadınınki küçülüyor. Maddi imkanlarının kısıtlanmasına kadar gidebiliyor. İşte burada kadının anahtar rol oynadığını hatırlatmak istiyorum. Hanımlar kendi enerjilerini erkekten geri alabilirler. Ve kendilerine iyi davranmayan bir erkekle ilişkidelerse, kendine ait enerjiyi çalmışsa bu adam, o zaman bunu geri talep edebiliyoruz. Bu enerjiyi geri aldıkları zaman kadının hem bereketi artıyor, hem etrafında başkaları gelmeye başlıyor. Yani görünür oluyor tekrar, cazibesi geri geliyor. Hem de çok enteresan bir şey oluyor. O erkek kadına bir şekilde geri dönüyor ödeme yapmak için. Çünkü ilahi adalet sistemini işletmeye başlıyor kadın.
Evet, son kitabın Aslında Ayrılık da Yoktur. Bir ay önce satışa sunulmuş.
Evet.
Herkes çok memnun.
Okuyanlardan bana geri dönüş oluyor. Teşekkür ederiz diye. Çünkü hiç bahsedilmemiş bir şeyden bahsettim ben bu kitapta. Aslında hep böyle biz Mevlana ve Şems'in aşkı veya işte ilahi aşklarla ilgili yazılar okuyoruz. Hikayeler dinliyoruz. Bunları sanki bizden çok kopukmuş, çok yüksek yerlerdeymiş, biz ulaşamazmışız gibi bir hisse kapılıyoruz. Aslında son dönemde benim gözlemlediğim ikiz ruh sayılabilecek ya da ilahi sevgi, gerçek sevgiye ulaşabilen insanlar başladı. Sıradan insanlar, halktan, bizlerin arasından hep birlikte hepimizin yaşayabileceği aşklara, yani gerçek aşkı yakalama yolunda ilerliyorlar. Şimdi bu aşka nasıl ulaşırız? Bizler tekamül ederek belki de yana yana gerçek aşka nasıl ulaşırızın serüvenini anlattım. Hem gerçek hayatta e, bir karakterin hikayesini anlattım. Hem de bu işin tekniğini verdim. Yorumlarını yaptım. Çok enteresan.
Evet, egomuz üzerine özellikle.
Evet, evet. Çok güzel yakalamışsınız. Şimdi içimizde bir benliğimiz var. Nefis deniyor buna. Aslında bu egomuz. Bir de Allah bizi yaratırken içimize nefesini üflüyor ve bizi yeryüzüne böyle gönderiyor. İçinde bir de nefesini taşıyoruz Allah'ın. Ve bu bizim içimizde bizim şah damarımızdan daha yakın. Ama doğduğumuz andan itibaren Allah'ın içimizdeki nefesinin varlığını unutuyoruz ve korkmaya başlıyoruz. İşte o zaman ego kimliğimi yaratıyorum. Ve ilişkilerde genelde her iki tarafın birbirine korkuyla aşık olduğunu anlatmıştım ya. İşte orada egolar devreye giriyor. Ben buna egoların savaşı diyorum. Her iki taraf da kılıçlarını çekiyor, birbiriyle savaşmaya başlıyor. Oradaki ilişkilerde kurallar farklı işliyor. Mesela kaçan kovalanır diyoruz ya.
Evet.
Gerçekten strateji üretmek zorundayız. Ne kadar arayayım? Acaba bu duygumu belli edeyim mi, etmeyeyim mi? Acaba onu mu peşinden koşturayım? Çok yüz verirsem ne yapar? Gibi bir sürü soru işareti.
Peki ilahi aşkı nasıl hissedebiliriz? Bunun yöntemi nedir?
Şu çok önemli bir ipucu.
Benim eğer aşık olduğum yaradansa o yaradan bana istediğim bütün erkekleri getiriyor. Ya da erkeğe istediği bütün kadınları getiriyor. O kişi seçiyor bunların arasında. Ama egomla seçmeye devam edersem sürekli kaçacaklar, ben kovalayacağım. Çünkü bağımlı hale geliyorum. İkisi arasında fark var. Yani hiç kimse korkmasın. İlahi aşka tutulduğum zaman bedenden vazgeçmiyorum. Hayır. Tam tersine gerçek yormayan aşkı buluyorum.
Peki gerçek aşkla ilahi aşkı nasıl ayırt edebiliriz?
Şimdi normalde korkularımızla aşık oluyoruz ya. Bu aşağıya doğru inen bir aşk, bu can acıtır. Gerçek aşkı, ilahi aşkı bulanlar var. Gerçek aşkı şöyle ayırt edebiliriz. Kesinlikle yormaz. Kesinlikle siz gece yatarken acaba yarın kötü bir şey olacak mı diye endişelenmezsiniz. Her şeyinizi birbirinizin telepatik olarak anlarsınız. Daha siz o beni arasın özledim derken aranırsınız. Diyelim ki ayağınız tökezledi, yolda düştünüz, elinizi siz hiç uzatmadan ya da yardım istemeden o gelir ve sizi kaldırır. Gerçek aşk böyledir ve kaybetme korkunuz asla yoktur.
Seda Diker'le yaptığımız görüşmeye kısa bir aradan sonra devam edeceğiz. Seda Diker'le yaptığımız görüşmeye devam ediyoruz. Konuştuğumuz konular aslında herkesi ilgilendiren konular. Çünkü herkesin hayatında sevdikleriyle yaşadığı sorunlar var. Tabii bu konuları yirmi iki dakikada bitiremeyeceğiz. Önümüzdeki haftada seninle sohbetimize devam edeceğiz.
Tamam, memnuniyetle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü konuğum insanlara ilişkilerinde yardımcı olmaya çalışan ilişki koçu ve yazar Seda Diker'di. Ben Tahire Demircan. Bir daha görüşünceye kadar en güzel günler sizlerin olsun efendim. Merhaba, ilişki koçu ve yazar Seda Diker'le yaptığımız söyleşiye bu haftada devam ediyoruz.
Sedacığım, kadın erkek ilişkilerinde eğitim verdiğin değişik bir konu daha var. Tantra eğitimi. Tantra nedir? Nasıl eğitim veriyorsun? Nasıl faydası olabilir kadın erkeğin ilişkisine?
Şimdi tantra aslında cinsellik yolu ile ilahi aşka varmayı anlatıyor bize. Fakat tantra sadece zannedildiği gibi cinsellikle kısıtlı değil, hayatın her alanında kalbimizin sesini dinleyebilmeyi ve duygularımızla hareket edebilmeyi öğretir. O yüzden tantra çok kıymetlidir. Benim öğrettiğim kısmı biraz daha hayatın içindeki tekamül ile tantranın dans kısmı. Çok enteresan o da. Mesela tantra dansı kadınlar için östrojen hormonunun aktive edilmesini sağlar. Yumurtalıklarının daha düzgün çalışmasını sağlar. O yüzden belli hareketleri kadınların tekrar etmesi, bu dansı kendi başlarına evde yapmaları bile egzersiz olarak sağlıkları için çok yararlı. Fakat tabii bir de bu işin cinsellik kısmı var. Öğretmesem bile en azından ben kendim de bu eğitimlere katıldığım için eşimle beraber biraz ipucu verebilirim buradan veya tavsiyelerde bulunabilirim.
Tantra'nın cinsellikle ilgili kısmında ne demek istiyorsun? Onu da biraz açalım.
Şimdi günümüzde cinsellik maalesef çok yozlaştı. Aslında cinsel enerji çok kıymetli bir enerji. Yaşam enerjisi aynı zamanda çekim yasasını aktive eden, bir duanın kuvvetlenmesini bile sağlayan bir enerji. Aynı zamanda bir bebek dünyaya getirmek, neslin devamını sağlamak için kullanılan enerji. Dolayısıyla saygı duyulması gerekir. Öylesine bedenlerimizi sadece fiziksel görüntüye göre açarsak, bunun buradaki manasını kaybetmiş oluyoruz ve hatta bazen sağlık problemleri bile doğurabiliyoruz kendimiz için.
Yani erkekler mesela kadına görsel olarak bakmamalı.
Tabii tabii. Şimdi erkekler için konuşmak